Bu arada hepiniz harika gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ben buradan takip ediyorum. Bazı yazanlar var. Hepinizi ekranda görebiliyorum şu an. Süpersiniz. Tekrar kitabımızı açıyorum. Emir, sıradaki örneği yapmak ister misin? Hadi mikrofonunu açtım. Hadi bakalım Emir. Şimdi o 4 tane ne görüyorsun?
4 tane,
O neye benziyor?
bir tane gezegen var ama ismini unuttum.
İsmi önemli değil. Gezegen. Satürn de derler. 4 gezegen var. Gezegenleri kaça ayırmışlar? Kaç gruba ayırmışlar Emir?
2.
Bana bunu matematik cümlesi olarak ifade eder misin?
4 bölü 4 bölü 2 eşittir 2.
Süper. Evet. 4 bölü 2 eşittir 2 diyoruz. 4 bölü 2 eşittir 2. Birazdan hepinize söz hakkı vereceğim. Kısa kısa birbirinizi çok özlediğinizin de farkındayım. Hepinizin böyle aklınıza gelen böyle 10-15 saniyelik, çok değil. Çünkü Zoom belli bir süre bizim ekranda kalmamıza izin veriyor arkadaşlar. Kısa kısa sadece duygu ve düşüncelerinizi diyeceğim ki mikrofon sende Gökçe, sen konuş diyeceğim. Kapatacağım. 10-15 saniyelik böyle hepinize söz hakkı vereceğim. Hiç merak etmeyin. Bu sadece deneme yayınıydı. Bundan sonra haftada en az 2, bazen de 3 kez bu şekilde konu tekrarlarını gerçekleştireceğiz çocuklar. Çok sevindiğiniz gözlerinizden belli. <laughs> Hüseyin Deniz çok istekli, böyle çılgınca bir parmak kaldırdı ama ekran gitti şimdi. Kimi görüyorum? Ulaş'ı görüyorum. Ulaş'a bir söz hakkı vereyim. Ulaş şimdi mikrofon.
6 tane ceviz.
Sakin, sakin. Daha yeni açtım mikrofonu. Şimdi tekrar.
6 tane ceviz var.
Evet.
İki gruba ayrılmışlar. Bu yüzden 2'yi böleceğiz 6'dan. Sonuç
6'dan değil. 6'yı 2'ye bölüyoruz. Sonuç?
6'yı 2'ye bölüyoruz. Sonuç 3 oluyor.
Evet. Öyle mi oluyor? Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Bence 6 bölü 3 eşittir 2 olmayacak mı?
Öğretmenim 2'de 3 olmaz mı?
<laughs> Şimdi şöyle bir kez daha dikkatli bak bence.
Aa, evet.
Bence aferin sana.
Aa, öğretmenim 6 bölü 3 olacak.
Tamam. Şimdi ben de yazıyorum tahtaya tekrar. Yazdık 6 bölü 3 eşittir 2. <laughs> Herkes çok parmak kaldırıyor. Hepinize söz hakkı vereceğim arkadaşlar. Soru için olmasa bile mutlaka hepinize söz hakkı vereceğim. Hüseyin Deniz mikrofonunu açtım. Şimdi ben kitabı ekrana yansıtacağım. Sen hazırlan ama başlama daha. Ben sana söyleyeceğim. Evet Hüseyin Deniz, mikrofon sende. Okuyabilirsin, yapabilirsin. Şimdi ekranda kaç çiçek var Hüseyin Deniz? 8, 10.
10.
Çok güzel. 10. Çok güzel. Şimdi bu 10 çiçek kaçarlı gruplanmış Hüseyin Deniz?
2.
2. Ne yapıyoruz? Matematik cümlesi olarak ifade et. 10 bölü
2.
10 bölü 2 eşittir. Onun içinde kaç tane 2 vardı? Ne yapıyorduk? İkişer ikişer ritmik sayma yapıyorduk. 2, 4, 6, 8, 10. Beşinci saymada 10'a ulaştığım için onun içinde 5 tane 2 varmış. 10 bölü 2 eşittir 5. 10 bölü 2 eşittir. Çocuklar 10'u 2'ye bölerken ne yapıyorduk? İkişer ikişer ritmik sayma yapıyoruz. Her sayışımızda küçük bir çizgi atıyoruz şimdilik yeni başladığımız için. 2, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci sayışta 10'a ulaştığım için onun içinde demek ki 5 tane 2 varmış sevgili arkadaşlar. Yazıyorsunuz değil mi bu arada? Bekliyorum ben, ekrandan görüyorum sizleri. Bu örneği bize şöyle bakıyorum. Zeynep yapmak istiyor gibi. Zeynep'in mikrofonunu açayım. Açtım Zeynep'in mikrofonunu. Kuzey de çok istekli ama önce <laughs> Zeynep'i gördüm. Sonra söz veriyorum, hepinize söz hakkı vereceğim. Zeynep'ciğim, şimdi ekranda gördüğümüz nesneler neler? Balık. Kaç tane balık var toplamda?
15.
15, süper. 15 balık kaçarlı olarak gruplanmış?
3.
3, çok güzel. Ne yapıyoruz? Matematik cümlesi olarak bunu bana ifade eder misin? 15 bölü
15. 15 bölü
3. 3. Şimdi 15'in içinde kaç tane 3 olduğunu bulmak için ne yapıyoruz? Üçer üçer 15'e kadar ritmik sayıyoruz. Hadi say bakayım sen de.
3, 6, 9, 12, 15.
Evet, kaçıncı sayışta ulaştın Zeynep'ciğim? 5, değil mi? Aferin sana. Ahmet Eymen gene geziyorsun, yerinde duramıyorsun maşallah. <laughs> Hadi Kuzey'e söz vermiştim. Bunu da Kuzey'e söz hakkı verelim. Açıyorum Kuzey mikrofonunu. Bekle. Hazır, söz sende.
12 bölü 6 eşittir 2.
Şimdi çok hızlı oldu bu Kuzey bu. <laughs> Kuzey ekranda neler görüyordu? Çatal görüyordu. 2, 4, 12 tane çatal var. Çatallar altışarlı gruplanmış. 12 bölü 6 eşittir 2.
Öğretmenim bir de size bir şey söyleyebilir miyim?
Birazdan söz hakkı vereceğim söz. Hepinize birer dakika söz hakkı vereceğim. Zamanımız kısıtlı, çok az kaldı. Zoom'dan atılmadan şimdi ben bugün son yayın olduğu için hepinize 10'ar 15'er saniye söz hakkı veriyorum çocuklar. Mikrofonunuzu açınca söyleyeceğim. İsmini söylediklerim arkadaşlarına neler söylemek istiyorsa söyleyebilir. Parmak kaldırmanıza gerek yok. Görüyorum Ahmet Eymen'i, Seçil Esra'yı, hepinizi görüyorum. Hepinize söz hakkı vereceğim şimdi. İlk benim listemde Gökçe gözüküyor. Ben ilk Gökçe'ye söz hakkı vereceğim arkadaşlarına ne demek istiyorsa 10-15 saniyelik. Gökçe, söz sende, hadi bakalım.
12 tane.
Yok problem değil. Problem değil. Arkadaşlarına neler söylemek istersin? Özledin mi onları? Okulu özledin mi? Kısaca. Sonra mı konuşacaksın? Tamam, sana sonra söz hakkı veriyorum. Kim konuşmak istiyor şu an ilk? Ben göreyim. Sibel konuşmak istiyor. Sibel'e bir söz hakkı vereyim. Hadi Sibel. Söz sende Sibel.
Öğretmenim hani kitap okuyordu ya bize.
Evet.
Orada bir tane çocuklar da ödevini şey yapmıştı hani. Neydi öğretmenim? Bir
Zeynep'le Ahmet'in mektuplaşması.
değişik
Evet, evet. Evet.
Ha evet.
Hı hı.
Orada bir çocuklar da ödevini farklı yapmıştı ya.
Hı hı.
Hani bizim sınıfta da biri öyle yapmıştı. Hani onu açıklayacaktınız?
Çok meraklısın. Onu boş ver. Sonra söyleyeceğim. Okul açılınca söz.
Öğretmenim.
Kendine iyi bak.
Ya öğretmenim.
Zamanımız çok kısa. Öpüyorum gözlerinden.
Ya.
Derini görüyorum. Derine söz hakkı vereceğim. Yalnız birinin mikrofonu açık kaldı. Kimin? Hemen onu kapatalım. Toprakçım geldi. Toprağımı görüyorum. Birazdan toprağa da söz hakkı vereceğim. Söz sende Derin. Mikrofonun açık.
Arkadaşlarımı çok özledim. Sizi çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Öğretmenim bir şey diyeceğim.
Söyle.
Evde olunca çok sıkıcı oluyor, okulda olunca çok eğlenceli.
Ben söylemiştim size de bana inanmıyordunuz. Gördünüz mü? Bakın şimdi böyle bir şey gelince şimdi anladınız. Gözlerinden öpüyorum. Zamanımız çok kısa. Kısa arkadaşlarına söz hakkı vereceğim. Güle güle.
Evet, Özgür Deniz ısrarla parmak kaldırıyor. Ona söz hakkı veriyorum. Hadi Özgürcüğüm. Hemen kısaca.
Okulun her yerini özledim. Okulun her yerini özledim. İçini dışını fark etmez her yerini özledim.
<laughs> Eminim okulda seni çok özlemiştir. Hadi <laughs> gözlerinden öpüyorum.
Öğretmenleri de arkadaşlarımı da özledim. Her şeyi özledim.
İyi akşamlar. Evet. Defne, konuşmak ister misin? Söz hakkı sende. Açtım mikrofonunu.
Ben arkadaşlarımı çok özledim. Okulumu çok özledim. İnşallah korona daha çabuk biter.
İnşallah. Ben de inanın sizi çok özledim. Bu kadar özleyeceğimi tahmin etmiyordum. Tahmininizden daha fazla özledim. Gözlerinden öpüyorum. İbrahim Berk. Duyuyor musun? Söz hakkı sende. İbrahim hiç konuşmaya niyeti yok ama verdim söz hakkı. Aslanım benim. Hadi bakalım.
Öğretmenim ben sonra diyeceğim.
Tamam. Sonra ama zamanımız kısa kalmayabilir. Çünkü 40 dakika süremiz var. Sistem bizi otomatikmen dışarı atabiliyor. Ulaş'a söz hakkı veriyorum. Ulaş, sakin ol. Hepinize söz hakkı vereceğim. Ulaş, söz sende.
Öğretmenim okulumu çok özledim. Ama ilk mola 40 dakika olacakmış. Sadece onu sevmedim. Bir de öğretmenim koronanın Türkçesi saçmış.
<laughs> İnanın bana,
Korona
evet, son kısmı anlayamadım. Mikrofonda biraz problem var. Gözlerinden öpüyorum. İnşallah çabucak geçer. Evet. Eymen, Eymen, Eymen ayakta. Eymen de söz hakkı. Açtım.
Öğretmenim sizi çok özledim. Arkadaşlarımı çok özledim. Okulumu çok özledim.
<laughs> Eminim ben de arkadaşlarım da okulum da seni çok özledi aslanım. Görüşmek üzere. Evet. Kuzey sağlam. Açtım mikrofonunu Kuzey.
Öğretmenim, bu koronavirüs gelince hem de karantinada kalınca bütün ülke teknoloji daha da artmaya başladı.
Evet, değil mi? Hiç yapmadığımız şeyleri yapıyoruz. Hemen kapatıyorum. Teşekkürler. Adaya veriyorum söz hakkı. Ada, sen de.
Hepinizi çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Okulu.
Tamam. Teşekkürler. Öpüyorum gözlerinden.
Sınıfta ders işlemeyi.
<laughs> Tamam. Çok öpüyorum seni de. Evet. Ahmet Eymen'e söz hakkı veriyoruz. Ahmet Eymen, mikrofon sende.
Öğretmenim sizi ve arkadaşlarımı okulu çok özledim.
Biz de seni çok özledik. Öpüyorum gözlerinden. Evet. Toprakçım, konuşmak istiyor musun aslanım? Mikrofon sende, açtım. Hadi bakalım.
Evet.
Okulumu özledim. Arkadaşlarımı özledim. Okulumu.
<laughs> Biz de seni çok özledik. Öpüyorum seni. Seçil Esra, sen de. Arkadaşlar 2 dakikamız kaldı. 2 dakika sonra sistem bizi atacak. Hadi bakalım. Çok hızlı.
Öğretmenim arkadaşlarımı ve sizi çok özledim.
<laughs>
Kuzey'in haber anlatmasını.
İnşallah 4 Mayıs'ta tekrar hepsi dediğin her şey olacak inşallah. Öpüyorum. Berat sen de.
Öğretmenim ilk önce okulumu ve arkadaşlarımı sizi de çok özledim.
Hı hı.
Ama öğretmenim haberde ilk önce fındık, sarma gibi yiyecekler verecekler diyorlar.
Şimdi bu konuda çok yorum yapmayalım çünkü zamanımız çok kısa. Bir sonrakinde açıklama yaparım. Öpüyorum seni. Nehir. Nehir, senin mikrofon açılmıyor. Bak daha önce de denedim, bir türlü açılmıyor canım kızım. Senin mikrofonda bir problem var kulaklıkta. Evet, kim kaldı konuşmayanlardan? Hüseyin Deniz'e söz hakkı veriyorum. Hüseyin Deniz. Çok kısa Hüseyin Deniz'im.
Şey, öğretmenim hani koronavirüs tehlikesi yüzünden okullar kapandı ya.
Evet.
İşte belki o koronavirüs tehlikesinin bir sırrı olmalıdır. Bir de sizi özledim arkadaşlarımı da.
Belki de. <laughs> Ben de seni öpüyorum. Atlas yeterince konuştun ama Atlas'a bir söz hakkı vereyim. Yayının başında o kadar konuştun. Hadi bakalım aslanım. <laughs> Evet, hızlıca ama. Evet, senin de söz.
Ne? Koronavirüs geldiğinden beri ilk başta eğlenceli geliyordu. Çünkü kuzenlerim hep bana geliyordu.
Hı. Ama kısaca.
Sonra ama neydi? Birkaç annem dışarı çıkmama izin vermiyor, sıkıcı olmaya başladı.
Tamam, öpüyorum seni.
Artık gelenle
Tamam. Konuşmayan kim kaldı? Konuşmayan. Parmak kaldırsın. Ben hiç söz hakkı almadım öğretmenim diyen. Ben bakıyorum ekrana şu an. Konuşmayan kalmamış. Herkes söz hakkı almış. İbrahim Berk'e veriyorum. Evet, İbrahim Berk konuşmamıştı. Sen de İbrahim Berk.
Öğretmenim eğlenceli ama ev neden sıkıcı?
Ben sana bunu hep anlatmaya çalıştım ama sen inanmıyordun. Tatil olunca sevinir gibi geliyordu. Bak ben sana söylemiştim. Tatile gidince böyle olacak. Çok sıkıntı.
Yok.
<laughs> 4 Mayıs'ı bence böyle özlemle bekliyorsun şimdi. Bunu yaşayarak öğrenmeniz daha iyi oldu çocuklar. Ben var mı söz hakkı almayan? Hiç konuşmadım öğretmenim diyen. Emir, ben sana vermedim. Emir'e veriyorum. Evet Emir.
Öğretmenim, ben arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi çok özledim ve okula gelince ilk teneffüsün 40 dakika olmasına çok şaşırdım.
Ben 40 dakikada ben vereceğim. Söz 80 dakika teneffüs yapacağım. Ama siz sağ salim okula gelin yeter ki. <laughs> Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Bundan sonra haftada 1, 2 ya da 3 kez yapacağız. Ece hiç konuşmadı. Ece'ye bir söz hakkı vereyim. Ece hiç parmak da kaldırmıyor. Konuşmak istemiyor. Ece, mikrofon sende.
Öğretmenim sizi çok özledim. Arkadaşlarımı da çok özledim. Okulu da çok özledim.
<laughs> Ben de seni çok özledim. Öpüyorum. Ceren, sen konuştun mu?
Hayır.
Niye parmak kaldırmıyorsun o zaman? Hadi Ceren, söz hakkı sende.
Öğretmenim kaldırdım.
Gözükmedi, özür dilerim. Hadi bakalım.
Öğretmenim ben arkadaşlarımla sizi çok özledim.
<laughs>
Keşke tatil olmasa hep okulda olsak.
Neyse, açılacak. Ben eminim biz bu virüsü de çok kafanıza takmayın. Çabucak geçecek, bitecek, ben eminim. 4 Mayıs'ta inşallah okulumuzda hepimiz olacağız. Hepiniz çok iyi gözüküyorsunuz. Çok sağlıklı gözüküyorsunuz. Bundan sonra burada çocuklar her an yayın kesilebilir. Çünkü şöyle bir sorun var. 40 dakikalık süremiz vardı. Birazcık geç başladık. Birkaç dakika içinde Zoom bizi otomatik olarak çıkartacak. Şimdi bu deneme yayınıydı.
Dondu.
Bu deneme yayınından sonra muhtemelen haftada 2-3 kez böyle akşamları sizlerle birlikte bir araya geleceğiz. Konu tekrarı yapacağız. Birlikte sohbet edeceğiz. Uzaktan eğitim bu şekilde geçireceğiz. Siz bana sormak istediğiniz konular olursa soracaksınız. Dediğim gibi bu ilk deneme yayınıydı. Bu şekilde Ahmet Eymen ısrarla söz hakkı istiyor. Bir Ahmet Eymen'e ben bir söz hakkı vereyim. Buyur Ahmet Eymen.
Öğretmenim Aliyar yok mu?
Aliyar gelmedi. Aliyar ve şey gelmedi. Ecrin ve Elif'i göremiyorum.
Ecrin.
Şu an Ecrin başta katıldı ama sanırım telefonunda bir problem var. Annesi şu an aramızda. Ekranda gözükmüyor. Muhtemelen bizi duyuyor Ecrin anladığım kadarıyla ama katılamıyor. Çocuklar hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir yayındı. Bir dahaki yayında size tekrar haber vereceğim. Zamanımız çok kısıtlı. Hepinizin parmakları görüyorum. Ulaş'ın, Berat'ın. Ama söz veriyorum, tekrar söz hakkı vereceğim. Çünkü zamanımız çok dar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hadi bakalım. <laughs> Hadi çıkabilirsiniz.
Aa, benim niye yeşil yaptı? Yeşil yaptı. Yeşil.
Anne nasıl çıkacağız?
Öğretmenim bir şey diyeceğim ben bir de.
Atlas.
Beril. Beril gelsene be. Hadi Beril.
Hadi çıkabilirsiniz. Ekranı kapatabilirsiniz. Ceren'in de Beril'i çağırıyor Ceren de. <laughs>
Anne nasıl çıkacağız?
Ada ekranı kapatırsan çıkabilirsin. <laughs> Özgür Deniz, gitmeye hiç niyetin yok herhalde. <laughs> Kamerayı da ters çevirdin. Tersten gözüküyorsun şu an bana. <laughs>
Herkes kapatmamış.
Emre öğretmenim.
Efendim Kuzey.
Bir de eskiden hani sadece Migros'un mobilden alışveriş yapması vardı. Şimdi de resmen bütün marketlerin mobilden alışveriş yapması çıktı.
<laughs> Şimdi insanların süpermarketlerde çok fazla etkileşim halinde olmaması için herkesin mobil alışverişe yöneltiyorlar. Ondandır Kuzeyciğim.
Çıkmak istiyor.
Evet Ulaş. Ulaş ne diyeceksin Ulaş?
Öğretmenim sayfanın kalan son işlemini yapabilir miyim?
Evet yapabilirsiniz. Zaman çok az kaldığı için ben hemen sohbete geçtim. Eğer o işleme devam etseydik bazılarınız söz hakkı alamayabilir. Arkadaşlar çıkabilirsiniz. Ben hepinizin çıkmasını bekliyorum. Hiç gitmeye niyetiniz yok gibi. Beğendiniz mi dersi?
Öğretmenim
Beğendiniz mi?
beğendim.
Öğretmenim benim gitmeye niyetim yok.
<laughs>
Benim de.
Ben nasıl kapatacağımı bilmiyorum.
Birazdan ben çıkartırım sizi, merak etmeyin. Toprak beğendin mi? Toprak. Sen geç geldin bakın. Toprak beğendin mi dersimizi? Ha? Duyamıyor. Duyamadım. Ha, beğendin mi? Şimdi geliyor mu sesim Toprak?
Öğretmenin söyleyeceğin şeyler varsa söyleyebilirsin.
<laughs> Beğenmedin herhalde. Hiç cevap vermiyor.
Şu an sesin gidiyor.
Emre.